sekizinci Bölüm. İnsanlar daha önce heyecanlanıyordu. Zaman içinde ortadan kaybolan tek kişi, coşkuyla ortadan kaybolan milyonlarca insan değil. Kutsal kitap bize bizzat kendinden geçme zevkini yaşayan birkaç adamdan söz eder. Hikayelerine bir göz atalım ve Tanrı'nın onları neden aldığını öğrenelim ki bu coşkuyu daha iyi anlayalım. Tanrı'nın yeryüzünden çıkardığı ilk kişi Hanok'tu. Önceki bölümde Enok'la tanıştınız. Onun doğruluğu vaaz eden ve kadınlarla yatmak için cenneti terk eden melekleri azarlayan, böylece devleri ve kötü ruhları yaratan Nuh'un büyük büyük babası olduğunu unutmayın. Enok bugüne çok benzeyen bir dönemde yaşadı. Tufandan hemen önce yaşadı. Bunun yeryüzünde benzeri görülmemiş bir kötülüğün yaşandığı bir dönem olduğunu biliyoruz. İnsanın her düşüncesi sürekli olarak yalnızca kötülüktü. Yahve, yeryüzünde insanın kötülüğünün büyük olduğunu ve insanın yüreğindeki düşüncelerin her hayalinin sürekli olarak yalnızca kötülük olduğunu gördü. Yahve yeryüzünde insanı yarattığına pişman oldu ve bu onu yüreğinde üzdü. Yahve şöyle dedi: Yerden yarattığım insanı, hayvanları, sürüngenleri ve gökteki kuşları yok edeceğim. Çünkü onları yarattığıma pişmanım. Fakat Nuh, Yahve'nin gözünde beğeni kazandı. Dünya Tanrı'nın önünde yozlaşmıştı ve yeryüzü zorbalıkla doluydu. Tanrı yeryüzünü gördü ve onun yozlaşmış olduğunu gördü. Çünkü yeryüzündeki bütün insanlar yollarını yozlaştırmıştı. Tanrı Nuh'a şöyle dedi: Bütün beşerin sonunu getireceğim. Çünkü onlar yüzünden dünya zorbalıkla doldu. İşte onları ve dünyayı yok edeceğim. Yaratılış altı, beşten sekize, on birden on üçe kadar. Enok bu dönemde yaşayan hemen hemen herkesten farklıydı. Tanrı'yla birlikte yürüdü. Bu örnekteki yürüyüş Enok'un nasıl davrandığını yansıtıyor. Allah'ın peşine düştü. Tanrı'yla yakın bir ilişkisi vardı. Kutsal yazılar Tanrı'yla olan özel ilişkisinden dolayı onu Tanrı'nın aldığını söyler. Metuşelah'ın doğumundan sonra Hanok üç yüz yıl boyunca Tanrı ile birlikte yürüdü ve daha fazla oğul ve kız babası oldu. Hanok'un tüm günleri üç yüz altmış beş yıldı. Hanok Tanrı ile birlikte yürüdü ama bulunamadı. Çünkü Tanrı onu aldı. Yaratılış beş, yirmi ikiden yirmi dörde kadar. Cennete götürüldü ya da kendinden geçti. Doğru, Enok ölmedi. Onu kimse bulamadı çünkü onu Allah aldı. Tıpkı ortadan kaybolan milyonlarca insanın ölmediği gibi. Tanrı'nın yeryüzünden uzaklaştırdığı ikinci kişi İlyas'tı. Hanok gibi İlyas da Tanrı için çok özeldi. O bir Tanrı adamıydı. Bir şeyin adamı olmak, o şeyi yansıtmak ya da temsil etmek demektir. İlyas Tanrı'yı yansıtıyor ve temsil ediyordu. Tanrı'yla o kadar yakın bir ilişkisi vardı ki gökten ateş gelmesi için bile dua edebildi ve Tanrı da bunu yanıtladı ve yaptı. Kadın İlyas'a şöyle dedi: Artık senin bir Tanrı adamı olduğunu ve Yahve'nin ağzından çıkan sözün gerçek olduğunu biliyorum. birinci Kral on yedi, yirmi dört.
İlyas elli birliğin komutanına şöyle cevap verdi. Eğer ben bir tanrı adamıysam gökten ateş yağsın, seni ve ellini yok etsin. Sonra gökten ateş inip onu ve ellisini yok etti. İkinci Krallar bir on. O Tanrı'nın peygamberlerinden biriydi ve Tanrı'nın halkına karşı korkunç bir zulmün olduğu bir dönemde yaşadı. Aslında İlyas o dönemde Tanrı'nın hayatta kalan tek peygamberiydi. Çünkü kötü bir hükümdar olan İzabel diğerlerinin hepsini öldürmüştü. Orada bir mağaraya geldi ve orada kamp kurdu. Ve işte Yahve'nin sözü ona geldi ve ona dedi. Burada ne yapıyorsun İlyas? Orduların Tanrısı Yahve'yi çok kıskanıyorum dedi. Çünkü İsrail oğulları antlaşmanızı bozdular, sunaklarınızı attılar ve peygamberlerinizi kılıçla öldürdüler. Ben hatta sadece ben kaldım ve onu elimden almak için canımı istiyorlar. Birinci Krallar on dokuz, dokuzdan ona kadar. İlyas Tanrı'nın kendisi için belirlediği işi tamamladıktan sonra Tanrı onu oldukça görkemli bir şekilde göğe aldı. Yahve, İlyas'ı bir kasırgayla göğe çıkarmak üzereyken İlyas, Elişa ile birlikte Gilgal'dan gitti. Onlar konuşmaya devam ederken işte ateşten bir araba ve ateşten atlar onları ayırdı ve İlyas bir kasırgayla göğe yükseldi. İkinci Kral iki, bir, on bir. Muhteşem güçlü atların olduğu o arabayı ve ateşin sadece sizin için geldiğini görmenin ne kadar güzel olduğunu hayal edebiliyor musunuz? İşte işte buradasın. Tanrı bunu daha önce de yapmıştı. Geçmişte birkaç kişiye tecavüz etmişti. Muhtemelen Tanrı'nın Hanok ve İlyas'ı dünyevi bedenleri ölmeden önce neden cennete aldığını merak ediyorsunuz. Kutsal kitap bize İlyas'ın Tanrı'nın korkunç gününden önce geri döneceğini söylüyor. İşte Yahve'nin büyük ve korkunç günü gelmeden önce sana İlyas peygamberi göndereceğim. Gelip yeryüzüne lanet yağdırmayayım diye babaların kalplerini çocuklara, çocukların kalplerini de babalarına çevirecek. Malaki dört, beşten altıya. O korkunç güne İncil'de Rabbin günü de denir. Bu, vecden sonra meydana gelen Tanrı'nın gazabının zamanıdır. Ve daha spesifik olarak Deccal'in kendisini Tanrı'nın tapınağında Tanrı ilan etmesinden sonra başlayan Tanrı'nın gazabının zamanıdır. Yani İlyas vecden sonra geri dönecek. İncil Enok için aynı ifadeyi vermez, ancak gelecekte meydana gelen bazı olaylara ve kimlerin katılacağına dayanarak onun da geri döneceğine dair bilinçli bir tahminde bulunmaya hazırım. Sıkıntı döneminde kutsal kitap bize Tanrı'nın gece gündüz müjdeyi duyurmak için iki tanık gönderdiğini söyler. Üç buçuk yıldır bunu yapıyorlar. İki tanığıma yetki vereceğim ve onlar çula bürünmüş olarak bin iki yüz altmış gün peygamberlik edecekler. Kim ona zarar vermek isterse ağzından ateş çıkar ve düşmanlarını yok eder.
Kim onlara zarar vermek isterse bu şekilde öldürülmelidir. Bunlar peygamberlik günlerinde yağmur yağmasın diye göğü kapatma gücüne sahiptirler. Sular üzerinde onları kana çevirmeye ve diledikleri sıklıkta yeryüzüne her türlü belayı vurmaya güçleri vardır. Vahiy on bir, üç, beşten altıncıya. Peki kim bu iki tanık? İnanılmaz bir güçleri var. Yağmuru durdurabiliyorlar, ağızlarından ateş çıkarabiliyorlar ve Musa gibi suyu kana dönüştürüp veba saçabiliyorlar. İncil söylemiyor ama bence onların Enok ve İlyas olduğu oldukça açık. Biraz daha ipucuna bakalım. Bu iki tanık hakkında bize verilen bir diğer ipucu ise onların ölüp diriltilecekleridir. Bu ayetlerde canavar Deccal'dir. Tanıklıklarını bitirince uçurumdan çıkacak canavar onlarla savaşacak, onları yenecek ve onları öldürecek. Onların cesetleri ruhen Sodom ve Mısır olarak adlandırılan ve Rablerinin de çarmıha gerildiği büyük şehrin caddesinde olacak. Kavimlerden, kavimlerden, dillerden, milletlerden insanlar üç buçuk gün onların cenazelerine bakacaklar ve cenazelerinin mezara konulmasına izin vermeyecekler. Yeryüzünde yaşayanlar bunlara sevinirler. Onlar da sevineceklerdir. Birbirlerine hediyeler verecekler. Çünkü bu iki peygamber yeryüzünde yaşayanlara azap etmişler. Üç buçuk gün sonra Tanrı'nın yaşam nefesi içlerine girdi ve ayağa kalktılar. Bunları görenlerin üzerine büyük korku düştü. Göklerden yüksek bir sesin onlara şöyle dediğini duydum. Buraya gelin. Bulut içinde göğe çıktılar ve düşmanları onları gördü. Vahiy on bir, yediden on ikiye kadar. Kutsal kitap bize hepimizin yalnızca bir kez ölmeye mahkum olduğumuzu söyler. Yani bu, bu iki kişinin daha önce ölmediği anlamına geliyor olmalı. Hem Hanok hem de İlyas kendinden geçmiş olduğundan daha önce ölmemişlerdi. İnsanlara bir kez ölmeleri, ondan sonra da kıyamet farz kılınmıştır. İbraniler dokuz yirmi yedi. İkisi de ölmediği için gelecek iki tanık da onlar olabilir. Ancak dikkate almamız gereken daha çok şey var. Tanrı'nın göğe aldığı özel peygamber İlyas, yağmuru durdurma yeteneğiyle biliniyordu. Tanrı'ya yaptığı hararetli dua, üç yıl boyunca yağmurun durmasına neden oldu. Tanrı'dan yağmur yağdırmasını isteyene kadar bir daha yağmur yağmadı. İlyas aynı zamanda Tanrı'ya dua ettiğinde gökten ateş çağırmak gibi inanılmaz bir güce de sahipti. Tanıkların yağmur durdurma ve ateş etme yetenekleri olduğuna göre kesinlikle buna uygun gibi görünüyor, değil mi? Gilead'da yaşayanlardan biri olan Tişbeli İlyas Ahab'a şöyle dedi. Önünde durduğum İsrail'in Tanrısı. Arabi sağ olduğundan benim sözüm dışında bu yıllarda ne çiğ ne de yağmur yağacak. Birinci Kral on yedi, bir. İlyas bizimkine benzer bir tabiata sahip bir adamdı ve yağmur yağmaması için ve üç yıl altı ay boyunca yeryüzüne yağmur yağmaması için samimiyetle dua etti. Tekrar dua etti ve gök yağmur verdi. Yer ise meyvesini verdi.
Yakup beş, on yediden on sekize. İlyas onlara şöyle cevap verdi. Eğer ben bir tanrı adamıysam gökten ateş yağsın. Sizi ve ellinizi yok etsin. Sonra Allah'ın ateşi gökten indi ve onu ve ellisini yok etti. İkinci Krallar bir, on iki. Peki Enok'u diğer tanık yapacak benzersiz şey nedir? Tufandan hemen önce yaşadığı için çok kötü bir dönemde yaşamaya aşinadır. Enok bu düşmüş melekleri ve onların şeytani soyunu tanıyor. Nefilimlerden ve devlerden gelen kötü ruhlar. Erkekler yeryüzünde çoğalmaya başladığında ve kız çocukları doğduğunda Tanrı'nın oğulları erkeklerin kızlarının güzel olduğunu gördüler ve istediklerini kendilerine eş olarak aldılar. Nefilim o günlerde ve ondan sonra da Tanrı'nın oğullarının insan kızlarına gelip onlardan çocukları olduğu günlerde yeryüzündeydi. Bunlar eski zamanların güçlü adamlarıydı, ünlü adamlardı. Yahve yeryüzünde insanın kötülüğünün büyük olduğunu ve insanın yüreğindeki düşüncelerin her hayalinin sürekli olarak yalnızca kötülük olduğunu gördü. Yahve yeryüzünde insanı yarattığına pişman oldu ve bu onu yüreğinde üzdü. Yahve şöyle dedi: Yerden yarattığım insanı, hayvanları, sürüngenleri ve gökteki kuşları yok edeceğim. Çünkü onları yarattığıma pişmanım. Yaratılış altı, birden ikiye, dörtten yediye. O kötü melekleri azarladığını Enok'un kitabından öğrenmiştik. O insana bilgelik sözünü anlama gücünü yaratıp verdiği gibi beni de yarattı ve bana cennetin çocukları olan gözcüleri azarlama gücünü verdi. Enok'un kitabı on dört, üç, Sıkıntı olarak adlandırılan vecden sonraki dönem, karanlık açısından Hanok'un zamanına çok yakın olacaktır. Nuh'un günlerinde nasıl olduysa insanoğlunun günlerinde de öyle olacak. Yediler, içtiler, evlendiler ve Nuh'un gemiye bindiği ve tufanın gelip hepsini yok ettiği güne kadar evlendiler. Aynı şekilde Lut'un günlerinde olduğu gibi onlar da yediler, içtiler, satın aldılar, sattılar, ektiler, inşa ettiler. Fakat Lut'un Sodom'dan çıktığı gün gökten ateş ve kükürt yağdı ve hepsini yok etti. Luka on yedi, yirmi altıdan yirmi dokuza kadar. Hanok'un bu korkunç dönemde Tanrı ile birlikte yürüdüğünü ve halkını Tanrı'nın yaklaşan hükmü konusunda uyardığını biliyoruz. Böyle bir karanlıkta parlak bir ışık olurdu. Bunlar hakkında da Adem'den sonra yedinci olan Hanok peygamberlik ederek şöyle dedi. İşte Rab herkesi yargılamak ve tüm tanrısızları yaptıkları tüm tanrısızlık işlerinden dolayı mahkum etmek için on binlerce kutsalıyla birlikte geldi. Tanrı'ya aykırı bir yol ve tanrısız günahkarların ona karşı söylediği tüm sert sözlerin arasında. Yahuda bir, on dörtten on beşe kadar. Önceki bölümden Tanrı'nın kadınlarla yatan düşmüş melekleri alıp onları karanlığa bağladığını hatırlarsınız. İlk alanlarını korumayıp kendi meskenlerini terk eden melekleri büyük günün yargısı için karanlık altında sonsuz bağlar içinde tuttu.
Yahuda bir, altı. Sıkıntı döneminde şeytan resmen cennetten kovulur ve uçurumun anahtarları kendisine verilir. Şeytan düşen yıldızdır. Gökten düşmesine rağmen hala Tanrı'ya ulaşabiliyordu. Burada bu erişimi kaybettiğini görüyoruz. Artık dünyaya hapsedilmiştir ve binlerce yıl önce Tanrı tarafından hapsedilen arkadaşlarını serbest bırakmıştır. Beşinci melek seslendi ve gökten yere düşen bir yıldız gördüm. Uçurum çukurunun anahtarı ona verildi. Uçurumun çukurunu açtı ve yanan bir fırından çıkan duman gibi çukurdan duman çıktı. Ocaktan çıkan duman nedeniyle güneş ve hava karardı. Sonra dumandan yeryüzünde çekirgeler çıktı ve yerin akreplerinin kudreti olduğu gibi onlara da kudret verildi. Çekirgelerin şekilleri savaşa hazırlanan atlara benziyordu. Başlarında altın taçlara benzer şeyler vardı ve yüzleri insan yüzlerine benziyordu. Kadın saçı gibi saçları, aslanlarınki gibi dişleri vardı. Demirden yapılmış göğüs zırhlarına benzer göğüs zırhları vardı. Kanatlarının sesi, savaş arabalarının ya da savaşa koşan birçok atın sesine benziyordu. Akreplerinki gibi kuyrukları ve iğneleri vardır. Kuyruklarında insanlara beş ay boyunca zarar verebilecek güce sahiptirler. Uçurumun meleği onların başında kraldır. İbranice'deki adı Abaddon'dur. Ancak Yunanca'daki adı Apollon'dur. Vahiy dokuz, birden üçe, yediden on bire. Buna ek olarak bu sıkıntı sırasında Allah Fırat Nehri'nde bağlı bulunan dört meleği serbest bırakır. Kutsal kitap onların neden oraya bağlı olduklarını söylemiyor. Kadınlarla yatan düşmüş melekler arasında olabilirler. Farklı bir şekilde de Allah'a isyan etmiş olabilirler. Her iki durumda da şeytan düşmüş tüm meleklerin kralıdır ve tüm ordusunu insanlığa zarar vermek için kullanacaktır. Altıncı melek seslendi. Tanrı'nın önündeki altın sunağın boynuzlarından bir ses işittim. Elinde borazan olan altıncı meleğe, Büyük Fırat Nehri kıyısında bağlı olan dört meleği serbest bırakın. İnsanlığın üçte birini öldürmek için o saate, güne, aya ve yıla hazırlanan dört melek serbest bırakıldı. Atlı ordularının sayısı iki yüz milyondu. Sayısını duydum. Böylece görüntüde atları ve üzerlerinde oturanların göğüs zırhları ateş kırmızısı, sümbül mavisi ve kükürt sarısı olduğunu gördüm. Atların başları da aslan başlarına benziyordu. Ağızlarından ateş, duman ve kükürt çıkıyor. Vahiy dokuz, on üçten on yediye kadar. Enok, kötü meleklerin ortalığı kasıp kavurduğu bir dönemde yeryüzünde yaşadığı için onlar hakkında özel bir bilgiye ve onlar tekrar serbest kaldıklarında gezegendeki başka hiç kimsenin sahip olamayacağı bir deneyime sahip. Tufandan önce Tanrı'nın hükmü hakkında vaaz verdi. Eğer o, musibet sırasında geri dönen tanıklardan biri ise, insanları bu meleklerin kötülüklerine karşı uyaracağını, onları teşhis etmelerine yardımcı olacağını, insanların bunlara aldanmamasına yardımcı olacağını ve insanların bunları aşmasına yardımcı olacağını düşünüyorum.
Hanok o korkunç kötülük döneminde Tanrı ile birlikte yürüyebildi. O sıkıntı sırasında sevindirici haberi duyurmak için harika bir aday. Matthew Henry'nin milattan sonra on sekizinci yüzyılda yazdığı bir yorumda bu kutsal yazılar hakkında neler söylediğine bakalım. İlyas'a yaptığı göndermenin aslında İlyas'a yapılan bir gönderme olduğuna dikkat edin. Elias, İbranice İlyas isminin Yunanca karşılığıdır. Bazıları bu iki tanığın bir süreliğine dünyaya dönecek olan Enok ve Elias olduğunu düşünüyor. Ateş püskürtülmesine gelince bazıları bunun Elias'ın kendisini ele geçirmeye gelen kaptanları ve onların birliklerini yok etmek için gökten ateş çağrısına işaret ettiğini düşünüyor. Tanrı'ya özgürce erişebilecekler ve ona ilgi duyacaklar. Tanrı onların dualarında Firavun'a yaptığı gibi düşmanlarına da felaketler ve yargılar verecek, nehirlerini kana çevirecek ve göklerin çiğlerini dizginleyecek. İlyas'ın dualarında yaptığı gibi günlerce yağmur yağmasın diye göğü kapattı. Chuck Smith, C iki bin serisi yorumunda bu iki tanığın da Enok ve İlyas olabileceğini düşünüyor. Tanıklardan birinin kimliğinin İlyas olduğunu kesin olarak biliyoruz. Diğer tanığın kimliği ise pek kesin değil. Diğerleri ölmeyip doğrudan cennete çevrilenin Enok olacağına inanıyor. Çünkü insanın bir kez ölmesi emredilmiştir ve eski ahitte iki adam bu randevuyu kaçırmıştır. Hanok ve İlyas ve böylece ölümle ilgili randevularını ayarlamak için geliyorlar. Çünkü burada bize üç buçuk yıl boyunca kehanet ettikten sonra canavarın yani Deccal'in onları öldürme yetkisine sahip olduğu söyleniyor. Bu bölümde Tanrı'nın daha önce karanlık zamanlarda Tanrı ile birlikte yürüyen iki adamı Hanok ve İlyas'ı yanına aldığında insanları coşturduğunu öğrendik. O kötü zamanlarda doğruluk vaizleri olarak sıkıntı döneminde Tanrı'nın sözünü vaaz etmeye çok uygun olacaklardı. Tanrı sıkıntı döneminde Hanok ve İlyas'ı iki tanık olarak kesinlikle geri getirebilir ama bunu yapmayabilir. Tanrı harika haberini duyurmak için birbirinden tamamen farklı iki kişiyi diriltebilir. Eğer esaretten sonra geride kalırsanız bu iki tanığın uyarısına kulak verin ve çok geç olmadan Allah'a yönelin.